Herkese selam değerli dostlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu yine Dream League Soccer 2026 ve gelecek olan efsanevi oyuncular ya da bir diğer deyişle ikon oyuncular ya da klasik oyuncular, ne derseniz deyin. Birazdan bu videoda izleyeceğiniz birçok klasik oyuncunun kartlarının Dream League Soccer 2026'da sızdırıldığı iddia ediliyor. Siz de bakın bakalım bunların gerçeklik payı nedir? Doğru mudur değil midir? Hep beraber inceleyeceğiz ve buna karar vereceğiz. Yeni yeni kartlar var, paylaşılmış kartlar var. Ne derecede doğru? Özellikle Türkiye'de forma giymiş klasik oyuncular gibi, misal Sneijder, Drogba, Van Persie gibi birçok oyuncu gelme ihtimali çok yüksek. Onunla ilgili bu videoda detaylı bir şekilde konuşacağız ve o kartları da size göstereceğim. Daha buna benzer birçok detaylı bilgiyi bu videoda bulacaksınız. Birazdan bütün bu yapılmış kartlara göz atacağız. Çünkü ben emin olmadım bu kartları Dream League Soccer mı sızdırmış yoksa piyasada farklı üçüncü taraf kişiler mi tasarlamış. Gerçekten çok dehşet kartlar var. Hep beraber mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin ve kartlara bir bakın bakalım bu efsanevi kartlar nasıl olmuş. Sizin istediğiniz bu kartların içinde olmayan efsanevi oyuncular var mı yok mu? Varsa da mutlaka bize videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hem Trabzon, Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi takımlardaki efsanevi oyuncuların hepsini bize yazabilirsiniz. Tabii ki videoyu izledikten sonra, çünkü birçok Türkiye'de forma giymiş efsanevi oyuncunun kartları bu videonun içerisinde mevcut. Özellikle Türkiye'de Hagi, Alex gibi oyuncuların kartları var. Onlara da bakacağız. Bakalım siz nasıl bulacaksınız bu kartları. Çok daha fazla vakit kaybetmeden kanalımıza abone değilseniz abone olun. Gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif edin ve bize destek olmak için videomuza beğeni atın. Dream League Soccer geçen sene çok iyi oyuncular paylaşmadı. Tamam, Messi ve Ronaldo'nun 2015 ve 2012 kartlarını yayınladı ama misal Ronaldinho şu an gördüğünüz gibi bir 2006 kartı var, yapılmış, tasarlanmış bir kartı. Yani bu çakma mı orijinal mı tam bilmiyorum. Bununla ilgili bilginiz varsa mutlaka videonun yorum kısmına yazın. Yani sanki orijinale benziyor gibi. Şöyle kaydırdığımızda Ronaldinho'nun 2006 kartı var. Hemen tekrar bir yana kaydırdığımızda Beckham'ın kartını görüyorsunuz. Bu şekilde 1998 Beckham'ın kartı 88'lik gene sahip. Bu kartlar gelir mi gelmez mi? Bu kartlar gerçekten orijinal mı değil mi? Hep beraber şimdi bakacağız detaylı bir şekilde. Dediğim gibi Türkiye'de forma giymiş klasik oyuncular da var. Onlara da bakacağız. Tekrar kaydırıyoruz. Bakın Kaka'nın 2007 87'lik bir kartı var, görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel tasarlanmış bir kart Kaka'nın. Gareth Bale görüyorsunuz 88'lik kartı. 2018'e ait bir kartı değerli dostlarım. Kaydırıyoruz. Bakın Milan efsanesi Maldini'nin bir kartı görüyorsunuz değerli dostlarım. 88'lik bir kartı. Devam ediyoruz. Hemen akabinde Benzema'nın kartı değerli dostlarım. Bakın yapılmış Benzema'nın kartı 2022 yılına ait 86'lık Benzema'nın kartını da görüyorsunuz. Devam ediyoruz değerli dostlarım. Şöyle devam ederek gidiyoruz. Ve Marcelo'nun 2012 84'lük kartını görüyorsunuz. Gerçekten farklı tasarlanmış, güzel tasarlanmış Marcelo'nun kartı. Şöyle görüyorsunuz Toni Kroos, Alman efsanesi Toni Kroos'un 2014 kartı değerli dostlarım. 85 genliğe sahip bir kartı. Gerçekten klasik kartlara yakışır. Görseller görüyoruz. O Thierry Henry 2004 Henry'nin 88'lik kartı görüyorsunuz. Gerçekten güzel bir kartı. Yani bu kartların gelmesi lazım değerli dostlarım. Görüyorsunuz 88'lik Thierry Henry'nin kartı. Hemen kaydırıyoruz. Tekrar 89'luk 2006 yılına ait Ronaldinho'nun kartı. İşte bizim için önemli olan bu ikon oyuncular değerli dostlarım. İşte ikon oyuncular bunlardır. Ve görüyorsunuz Brezilyalı Ronaldo. Ronaldo'nun 1997'lik 89'luk kartı değerli dostlarım. Bakın işte ikonlar bunlar. Klasik oyuncular bunlar. Yani absürt klasik oyunculara istediği para çok yüksek. 1800 lira First Touch Games'in, ama şu kartlar gelse gerçekten insan vermeyecek mi diye düşünüyor. Veririz yani, para verilip alınır bunlara. Devam ediyoruz. İbrahimovic 2013 yılına ait 87'lik İbrahimovic'in kartı değerli dostlarım. Gerçekten güzel tasarlanmış, hoş tasarlanmış. Bakın İbrahimovic gelebilir, Ronaldinho gelebilir. Çünkü onlar 2014-2015'e kadar birçoğu Dream League Soccer'da yer alıyordu. Bu da bunların gelmesi ihtimalini yükseltiyor değerli dostlarım. Çünkü daha önce lisansı elinde olduğu için tekrar kartlarını yayınlayabilirler. İbrahimovic'in de aynı şekilde. Devam ediyoruz. Beckham'ın 86'lık 1999'luk bir kartı var. Bu da güzel. Gençliğinde Beckham'ın Gerrard, Steven Gerrard 2006'lık 88'lik kartı gerçekten hoş tasarlanmış değerli dostlarım. Devam ediyoruz ve görüyorsunuz 1998 Dünya Kupası'na ait Zidane'ın 85'lik kartı gerçekten güzel tasarlanmışlar. İşte bunlar oyuna renk katacak kartlar değerli dostlarım. Bunları bekliyoruz. Evet, ilerliyoruz. Bakın şurada görüyorsunuz Pele ve Maradona. Pele ve Maradona'nın kartlarını görüyorsunuz. Güzel tasarlanmış kartları. 1970 Pele, 1998 Maradona demiş. Evet.
İkinin kartı da biri 86, biri 85. Pele ve Maradona. Devam ediyoruz değerli dostlarım. O Galatasaray'ın yeni efsane olabilecek oyunculardan biri Sané'nin 2018 Almanya milli takımı kartı değerli dostlarım. 85'lik gene sahip Sane değerli dostlar, görüyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Tabii ki Sané'nin yakından görülmüş kartı bu şekilde. Hemen ilerliyoruz ve geldik Türkiye'de forma giymiş gerçek efsanelerden, efsane oyunculardan Van Persie'nin 2012 kartı. Bakın Van Persie gelebilir değerli dostlarım. Fenerbahçe'nin efsanesi Robin Van Persie'nin kartı gelebilir. Neden? Çünkü o dönemlerde ki Dream League Soccer'da Van Persie vardı değerli dostlarım. Bu da klasik oyuncular olarak gelebilir. Hem Hollanda'nın efsanesi hem de Fenerbahçe'nin efsanesi gelebilir bu şekilde. Görüyorsunuz gerçekten kartı da 86'lık 2012 kartı. Devam ediyoruz ve yine bir Hollandalı Galatasaray'ın efsanesi Sneijder. Sneijder'in 2010 kartı, 85'lik kartı. Bakın Sneijder de gelebilir değerli dostlarım. Neden Sneijder de gelebilir? O da o dönemde forma giydiği için ben birçok Dream League Soccer'ın oyununda Sneijder'in lisansı olduğunu biliyorum. Sneijder de gelebilir. Bilginiz olsun. Devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yine Sneijder'in yakından gözükmüş kartı. İlerliyoruz değerli dostlarım. Evet, Mesut Özil. Mesut Özil'in görüyorsunuz 84'lü kartı, 2012 yılına ait 84'lük bir kartı tasarlanmış. Gerçekten güzel tasarlanmış, görüyorsunuz. Tabii ki Mesut Özil de gelebilir. Son yıllara kadar Mesut Özil de Dream League Soccer'ın serilerinde vardı. Yani o dönemlerde Dream League Soccer'ın elinde Mesut Özil'in lisansı vardı. Onun için Mesut Özil de, yani Fenerbahçe'nin efsane oyuncularından Mesut Özil de gelebilir. İlerliyoruz. Bakın değerli dostlarım, burada Pepe'yi görüyorsunuz. Beşiktaş'ta forma giymiş efsanevi oyuncu Pepe 84'lük kartıyla 2012 yılına ait görüyorsunuz. Beşiktaşlı görüyorsunuz. Beşiktaş'ın efsanesi Pepe. Şu an gördüğünüz gibi Roberto Carlos. Evet. Fenerbahçe'nin bir diğer efsanesi 2002 kartına sahip, 88'lik kartına sahip Brezilyalı Roberto Carlos da gelebilir. Fenerbahçe'nin efsanesi değerli dostlarım. İlerliyoruz ve Drogba, Galatasaray'ın efsanesi görüyorsunuz. Tabii ki 2017-2018'lere kadar bu vatandaş Dream League Soccer'da bulunuyordu. Aynı şekilde 2014'te de yine Galatasaray'dayken yine Dream League Soccer'da lisansı vardı değerli dostlarım. Yani Drogba'nın da gelme şansı çok yüksek. Drogba'nın kartı da bu şekilde gerçekten çok hoş olmuş. 87'lik Drogba 2009 yılına ait kartı. Devam ediyoruz değerli dostlarım. Şimdi şöyle Van Hooijdonk. Evet.
Van Hooydonk'un kartını nasıl buldunuz değerli dostlarım? 85'lik kartı görüyorsunuz, 1998'e ait 85'lik kartı Van Hooydonk'un. Tabii ki Van Hooijdonk 2000'lerden sonra Fenerbahçe'de forma giydi. Ama burada 1998 olarak göstermişler. İlerliyoruz, ilerliyoruz ve Taffarel. Galatasaray'ın efsanevi kalecilerden Taffarel'in kartı bu şekilde değerli dostlarım. Bakın, 1998'e ait 85'lik geniyle Taffarel, Brezilyalı oyuncu bu şekilde ikonlaştırmışlar değerli dostlarım. Görüyorsunuz, kartı da güzel tasarlanmış. İleri devam ediyoruz ve Alex. Alex'i görüyorsunuz değerli dostlarım. Alex'in kartı da 2008'lik. Biliyorsunuz 2008'de Fenerbahçe'miz Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynamıştı. Muhtemelen bu karta oraya atıfta bulunuyor. Görüyorsunuz 86'lık 2008 Alex'in kartı değerli dostlarım. Hoş gözüküyor, güzel gözüküyor. Yani bu kartlar gelirse gerçekten muhteşem olur. Tabii ki bu kartlar Dream League Soccer'ın sızdırdığı kartlar mı yoksa başka farklı bir şekilde tasarlanmış kartlar mı? Tam emin değilim ama benim kendi tahminimce bu kartlar tasarlanmış. Yani farklı üçüncü taraf kişiler tarafından tasarlanmış. İlerliyoruz bakalım. Evet, Galatasaray'ın efsanesi Hagi. 1998'lik kartıyla 85'lik geniyle Hagi de gerçekten çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi evet değerli dostlarım, görüyorsunuz Hagi de bu şekilde gelirse kartı muhtemelen bu şekilde gözükecek Hagi'nin. Evet değerli dostlarım, şu an gördüğünüz gibi gelebilecek en iyi efsaneler bunlar biz Türkler için değerli dostlarım. Ronaldinho'sundan tutun Maradona'sına, Ronaldo yani Brezilya'da Ronaldo'dan tutun Hagi, Alex, Van Hooijdonk, ondan sonra birçok Fenerbahçe, Galatasaray'a gelmiş yıldızlar topluluğu diyebiliriz gördüğünüz gibi. Siz bu videoda daha hangi efsaneleri görmek isterdiniz? Mutlaka bize videonun yorum kısmına yazmayı unutmayın. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.